Arkadaşlar kardeşim gel gel. Bugün arkadaşlar kurtarma değil, sadece gizlenme operasyonu yapacağız.
Ve eğer size biri gelirse nasıl dövebilirsiniz, nasıl kelepçebilir misiniz öğreneceğiz.
Hadi bakalım. Evet hadi başlayalım.
İlk önce Hasip burada gitsin. Hasip burada gitsin, böyle yapsın.
Tamam hadi. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum ha. Arkadaşlar orada bakın.
Hadi gitsene, sana bir hareket öğreteyim.
Görün orada arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi ben gideceğim. Hadi siz. Arkadaşlar kardeşim beni kelepçeleyecek. O yüzden ben <laughs> ıslanmalıyım. Orada orada. Orada orada gördüğünüz gibi orada. Hayır gelme. Bir orada arkadaşlar. Orada. Beni takip ediyormuş. Evet arkadaşlar. Çok beni kelepçelemez. Hayır.
Araba geliyor. Döndürmek yok.
Orada arkadaşlar. Orada. Ay, tamam. Tamam teslim. Teslim bir dakika. Tamam teslim. Teslim. Hadi buraya bırakalım. Teslim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben inanılmaz koştum. Ama yine de iyi koştum.
Seni çok sıkı bağlamayacağım ama.
Heyecan beni sıkı bağlama. Lan bir dakika ben.
Dur dur. Böyle dur. Ya dur ya.
Tamam tamam.
Dur. Kelepçe gibi bağlayacağım. Böyle.
Hayır öyle değil. Olmaz.
Böyle kelepçe.
Neyse hadi hadi. Hadi arkadaşlar.
Oy. Bayağı yorgunum bugün. Ben bu videoyu sizler için yaptım. Yok çok sıkıya bağlama ya.
Yap. Tamam böyle yapacağım.
Hayır olmaz.
Şöyle yapacağım ben.
Olmaz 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 dedim.
Nasıl?
Olmaz dedim.
Tamam dur. Şöyle yapacağım sonra. Şöyle yapacağım sonra şöyle yapacağım.
Oha bu ne?
Hadi.
Hayır bunun öyle değil.
O zaman böyle.
Ha.
Sonra eleyim. Sonra şöyle yapacağım. Böyle. Hadi şöyle.
İnşallah bana bugün kışkırtma olmasın bana. İnşallah.
Tamam.
Neyse hadi.
Şimdi şöyle.
Ne kışkırtması arkadaşlar, şaka yaptım. Zaten kışkırtma yoktu.
Şöyle.
Bu arada arkadaşlar kışkırtma istiyorsanız beni takip etmeyi,
Dur dur bir.
yorumlara evet istiyoruz yazın.
Bir bağlayayım.
Ne kadar çok evet istiyoruz gelse o kadar kışkırtma videosu çekeceğim.
Şöyle bir kelepçe gibi bağladım işte. Şimdi bağlayacağım seni. Şimdi seni böyle.
Bir saattir bağlamadı ya.
Dur.
Bak, dur alayım kamerayı. Alacağım. Kamera alacağım ya, bırak.
Dur dur.
Daha bitmedi. Yok kamerayı alacağım ya.
Tamam.
Kamerayı alacağım.
Dur ben de seni tutayım.
Hayır, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni kelepçeledi.
Gördüğünüz gibi kelepçe gibi bağladım.
Bir dakika. Kelepçe gibi. Hadi gidelim.
Gel gel. Sana bir sen kaçmayacaksın diye sana şunu hazırladım.
Ne?
Hadi gel.
Hayır.
Kışkırtma bugün, kışkırtma. Gel.
Kışkırtma mı?
Evet.
Hayır, ne yapıyorsun ya kışkırtması? Ne kışkırtması lan?
Şaka şaka şaka, hadi gel.
Ne kışkırtması?
Gel gel gel.
Ne kışkırtması lan?
Kısa bir video kapatacağım, gel.
Ne kışkırtması? Ne kışkırtması lan?
Gel.
Ne kışkırtması? Ne kışkırtması lan?
Ya arkadaşlar bayıldım ve video kapatacağım.
Hayır, kapatma.
O zaman bağlayacağım seni. Arkadaşlar
Arkadaşlar. O zaman beni bağla. Hadi beni bağla.
Ben bağlayacağım şimdi arkadaşlar. Git sen. Git.
Hadi gel.
Tamam geliyorum.
İşte benim şurada
Beni şurada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu orada bağlayacağım.
Hadi bağla bilsene.
Tamam da sen kamerayı tut. Tut sen kamerayı.
Dur önce.
Kamerayı nereye koyalım ya? Heh, buraya. Oğlum işte bir yer. Yes.
Hadi.
Yes. Ve helal.
3, 4, ay.
Helal. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bekletiyorsun. Bekletiyorsun arkadaşlar.
Şu beni burada bağlayacağım ve beni elimle böyle yapacağım bağlayacağım.
Arkadaşlar. Neden?
Sarı kol lazım bana.
Hayır. Öyle şey yap.
Yuh artık. Şöyle daha güzel olur.
Hayır.
Sonra böyle ben de böyle açarım sonra.
Evet. Hayır.
Yakalayalım.
Bakacağız. Bakacağız açabilecek misin? Açamayacak mısın?
Bak. Oha!
İşte gördün mü? Şuradan bağlarsan.
Şu da bağla. Şunu da büyük oğlunu da bağla. Tamam gerçekten arkadaşlar. Artık.
Dur bağla.